Merhaba arkadaşlar. Bugün borsanın nasıl işlediğini ve yatırımda nelere dikkat etmeniz gerektiğini konuşacağız. Hadi başlayalım. Hi. Borsa, şirket hisselerinin alınıp satıldığı dev bir pazardır. Şirketler hisse satarak para toplar ve bu parayı işlerini büyütmek için kullanırlar. Bizler de hisse alarak o şirketlere ortak oluruz. Şirket başarılı olursa biz de kazanırız. Fakat unutmayın, borsa kumar değildir. Doğru adımlarla paranızı katlayabilirsiniz. Yanlış yatırımlarla da kaybedebilirsiniz. Araştırma yapın, çeşitlendirin ve sabırlı olun. Yatırım yapacağınız şirketin mali durumunu inceleyin. Tüm yumurtaları aynı sepete koymayın. Farklı sektörlerden hisse senetleri alarak riskinizi dağıtın. Kısa vadeli fiyat dalgalanmalarına kapılmayın. Uzun vadeli düşünün ve yatırımlarınıza zaman tanıyın. Her yatırımın bir risk taşıdığını unutmayın. Bilinçli ve planlı hareket etmek çok önemli. Umarım bu video borsayı anlamanıza yardımcı olmuştur. Kendi araştırmalarınızı yapmayı da ihmal etmeyin. Borsada başarılar, yatırım tavsiyesi değildir.